Ve büyük erkek fil heyecanla dişi file yaklaşıyor. Adeta birbirleri için yaratılmışlar. Sürüdeki diğer filler de onların etrafında toplanmaya başlıyor.
Dayan kumanda. Bu sahneleri atlamak için sana ihtiyaçları var. Şu an pilim bitemez. Bu piller seni bir sonraki aşk mevsimine kadar çalıştırırlar. Başkalarının da bana ihtiyacı var.
Az sonra Tutku Adası.
3 Ekim 1981 Malmö doğumlu futbolcu, başarılarla dolu kariyerini geçmişte 7 sezon forma giydiği İtalya'da sürdürüyor. Kendi jenerasyonunun en iyi forvetler arasında gösterilen İbrahimovic, pili bitmeyen sporculardan biri olarak 32 kupayla taçlandırdığı profesyonel futbol hayatında 4 farklı 10 yıllık periyoda 540'ın üzerinde gol sığdırdı. Geçmişte İsveç milli takımı başta olmak üzere Malmö, Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona, Paris Saint-Germain, Manchester United ve Los Angeles Galaxy formaları altında da birbirinden estetik gollere imza attı. Zlatan İbrahimovic ara transfer döneminde geri döndüğü Milan'da henüz pilinin bitmediğini ispatlarcasına gollerini sıralamaya devam ediyor.